Merhabalar Babatorik izleyicileri. 1 Haziran günü La Liga 38. hafta mücadelesinde Granada Getafe'yi ağırlayacak evinde. Ligin hedefsiz takımlarından, şu son haftada hedefsiz takımlarından ikisinin oynayacağı maç. Granada 16. sırada 39 puanda, kafası rahat, düşme hattının üzerindeler. Getafe'de 10. sıradalar, 47 puanları var. Onlar da zaten ligi orta sırada tamamladılar ve artık bu dakikadan sonra iki takımın da çok fazla asılacağını düşünmediğim bir maç. Granada tabii ki sezonun sonunu iyi getirdi. Yani sezonun sonunda aldığı bir iki galibiyetle birlikte düşmeme korkusunda yaşamadılar. Son haftaya gelmeden kümede kalmayı garantilediler ve son hafta seyircilerin önünde kazanmak isteyeceklerdir ve genelde de zaten şu son hafta maçlarında böyle hedefsiz iki orta sıra takım oynadığı zaman genellikle yani iç saha takımının kazandığını görüyoruz. Bu maçta da Granada galibiyetini önereceğim ama ondan daha net bence bahis karşılıklı gol var bahsi. İki takımın da sezon boyunca savunmalarındaki sıkıntılar göz önüne geldi. Belki de ligin en fazla gol yiyen iki takımıydı. 55 civarı gol yedi iki takım da yani 37 haftada, yani 1,5 gole denk geliyor maç başına. O yüzden bu iki takım mücadelesinde ben karşılıklı gol var, yani bu kadar da hedefsizlerken karşılıklı gol var bahsini önereceğim. Ve dediğim gibi maç sonu bahsi oynamak isteyenler de Granada'nın galibiyetini deneyebilir.